Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Subway Surf diye bir oyun buldum. Arkadaşlar artık 21 abone olduk. Sizler beni buraya kadar taşıdığınız için sizlere teşekkür etsem çok azdır. Arkadaşlar bir yere ala basacağız. Kıyafetler bölümünde, meme bölümünde burada bir kıyafet hediye etti bana. İşte bu kıyafeti aldım arkadaşlar. Dark kıyafetiymiş. Buradaki ala basacağım bir. Oyna basacağım. Dokuna bastım. Ay şuna basacağım. Arkadaşlar uçan bir şey var. Aa, roket. Arkadaşlar 100 abone olunca biz The Ses'te çok iyi bir video çekeceğiz. Çok özel bir video. Arkadaşlar bu arada benim yüzüm gözüküyor gördüğünüz gibi. Artık böyle videolar çekeceğim. Trenlere vuruyorum yüzümü. Ya da duvara vuruyorum yüzümü ben. Ay arkadaşlar yenildim. İki oyun daha oynayayım hemen video bitecek arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşimle video çekmemi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu oyunda susup da oynamamız lazım. Arkadaşlar ben bir susayım hemen oynayayım. Ne? Gökkuşağı şeylerinden top. Ay E harfini aldım. C A K. C K yazıyor. C K tamamlandı. Hediye aldık. Ay, yüzüme geliyor. Oh. Arkadaşlar yakaladı beni. Bu son oyun arkadaşlar. Arkadaşlar diğer Subway Surf videomda çok güzel bir giriş yapacağım. Bomba gibi hem de. Kutu geldi, onu açacağım. Anahtar geldi arkadaşlar. Bu son oyun arkadaşlar.
Ah, jet roket şeyi, roket bu. Ay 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 ay. Arkadaşlar, bu videonun devamını istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Bu benim attığım videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın ve zil tuşuna basmayı unutmayın.